Oyun fiyatlarının günden güne arttığı ve önümüzdeki günlerde daha da artacağı konuşulurken yeni bir indirim dönemine daha girdik. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz Orhun Kayaalp. Her sene Ekim sonunda gerçekleşen Cadılar Bayramı indirimi dönemiyle bir kez daha karşınızdayım. Gündemi çok yakından takip etmeyenler için neyi kastettiğimi ilk cümleyle şöyle kısaca özetleyeyim. Steam tarafında biliyorsunuz bize senelerdir bölgesel fiyatlandırma sayesinde epey uygun fiyattan oyunlar sunuluyordu. Bu bölgesel fiyatlandırma genel olarak Steam'in oyun geliştiricilerine bakın şu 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 ülkelerde bu fiyatlardan oyun satarsanız satma ihtimaliniz daha yüksek şeklinde verdiği tavsiye edilen satış fiyatları sayesinde oluyordu. Herkes buna uymak zorunda değildi ama yıllar içerisinde bu satış fiyatlarına uyan firmalar sayesinde biz de epey uygun fiyatlara oyunlar alabildik. Çok yakın zamanda ise bu durumda şöyle bir değişiklik oldu. Steam normal şartlarda 10 dolarlık bir oyunu 20-25 liradan satmayı önerirken artık bu durum değişti. Çok daha yüksek fiyatları tavsiye ediyorlar. Biz bunun detaylarını multiplayer'da uzun uzun Tuncer Arslan'la beraber de konuştuk. Oradaki videomuza da göz atabilirsiniz daha detaylı bilgi için. Ama kısaca söylemek gerekirse 60 dolarlık bir oyunu 550 lira gibi bir fiyattan satmayı önermeye başladı. Yani önerilen fiyatlara zam geldi. Bunun getirisi de yeni çıkan oyunlarla daha çok karşımıza çıkacakken bir yandan da eskiden satılan ve uygun fiyatlardan da aldığımız bu zamana kadar oyunların da fiyatlarının güncellenme olasılığının çok ciddi bir biçimde artması oldu. Dolayısıyla şimdi hem bu videoda konuşacağımız Cadılar Bayramı hem de bir ay sonra tekrar konuşacağımız sonbahar indirimleri, ondan bir ay sonra da kış indirimleriyle alakalı konuşacağız. Bu indirimlerin her birisinde göreceğiniz indirimler son derece önem arz ediyor. Çünkü belki de bir oyunu en uygun fiyatından almak için son indirim dönemlerini yaşıyor olabiliriz. Belki Cadılar Bayramı sonrasında bile hemen fiyatlarda güncellemeye başlayanlar olabilir. Hatta öncesinde başlayanlar bile oldu. Yani özetle söylemek gerekirse zamlar hep geliyordu. Biz de buna da alışmıştık ama bu zamların geliş hızı da artacak. Dolayısıyla da daha öncekilere nazaran daha da kritik bir indirim dönemine girdiğimizi tahmin ediyoruz. Oyun dünyasında yaşanan bu indirimlerin sıklığının artması bizim de elimizi rahatlatan bir şeydi. Ama işte bu yaşananla beraber biraz böyle bir rahatsız olacağımız, daha dikkatli harcama yapmaya çalışacağımız veya elimize geçen fırsatları daha değerlendirmeye çalışacağımız bir dünyaya gidiyoruz gibi gözüküyor. Ekonomik olarak da zaten çok acayip dönemlerden de geçmemizden ötürü aslında fırsatların büyük kısmına fırsat olarak bile bakamadığımızı, çünkü temelde ucuz olan bir şeyi almak için bile yine para gerektiği gerçeğiyle karşılaştığımızda Türkiye'de çok acayip bir dönemden geçiyoruz. Ama Steam'deki bu durumun bu arada sadece Türkiye ile alakalı olmadığını, hatta ve hatta tavsiye edilen satış fiyatlarında artırıma gitmeyen herhalde 6-7 tane ülke falan var. Yani toplamda 50'den fazla para birimi desteklenen bir yerde 6-7 ülkenin para biriminde çok fazla bir değişiklik olmamış gibi gözüküyor. Bunların haricinde ciddi değişiklikler yapıldı ama en çok etkilenen ülkelerin başında da Türkiye geliyor Arjantin'le beraber. Neyse, böyle özetleyerek en azından gündemi takip etmeyen insanlara da minik böyle bir bu indirimler neden daha önemli bir indirimler, bunu açıklamaya çalışmış olayım. Burada şimdi sizinle beraber hem Steam tarafındaki indirimlerde neler var hem de Epic Games Store'daki indirimlerde neler var, önerilenler vesaire üzerinden sayfalarına gidip doğrudan doğruya bakacağız. Onlarda bir sıkıntı yok ama daha önceki dönemlerde yaptığım uyarı vardı benim klasikleşmiş olan. Mesela Cadılar Bayramı indirimine bakıyorsak arkadaşlar unutmayın, bir ay sonra sonbahar indirimleri, ondan bir ay sonra da kış indirimleri olacak. Kış indirimleri hepsinden büyük olacak. Bu dönemde şimdilik sadece oynamayı düşündüğünüz bir şeyleri alın. Bütçenizin bir kısmını sonbahar ve kış indirimlerine saklayın derdim hep. Şu an ona çok dilim varmıyor. Böyle bir riski alırsanız nasılsa sonbahar indirimleri de olacak, kış indirimleri de olacak deyip beklerseniz Zam gelebilir ama gelmeyebilir. Hani o riski bilinçli olarak alın arkadaşlar. Beklemeye karar verecekseniz de beklememeye karar verecekseniz de yeter ki bilin. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Ben de bilemiyorum açıkçası. Kendim de tüketici olarak nasıl karar vereceğimi çok bilemiyorum. Dolayısıyla size çok öneride bulunamadım. Dolayısıyla ben ne biliyorsam bütün bildiklerimi size vereyim. Siz de bilinçli tüketiciler olarak kendi kararlarınızı verin istedim. Ama lafı da birazcık bu yüzden uzatmış oldum. Neyse. Nasıl zaten her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmında dakikalar belli olduğu için eminim ki ilgilendiğiniz kısma çoktan atlamışsınızdır. Atlamadıysanız da ilk önce gelin Steam'deki Steam Çığlık Festivali adı altındaki sonbahar indirimlerine göz atalım. Ardından da Epic Games Store'daki Cadılar Bayramı indirimlerine göz atalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, Steam'in ana sayfasına girdiğimizde bizi Mount & Blade Bannerlord'un resmi çıkışı <laughs> karşılıyor. Biraz böyle bir aslında bu sonbahar indirimlerinden evvel olan bir indirim olduğu için ve biraz daha ara dönem indirim, daha doğrusu katalog indirimi gibi görünen bir indirimde olmasından kaynaklı Steam Çığlık Festivali'ni bulmak için hemen şöyle aşağıya geliyorsunuz. Burada tıklıyorsunuz. 25 Kasım ve 1, pardon 25 Ekim ve 1 Kasım arasında gerçekleşecek bir indirim olduğunu zaten doğrudan doğruya görebiliyorsunuz. Böyle hareketli bannerlar yapıyorlar ya, bunların her birisi çok hoşuma gidiyor benim bu arada. Daha önceki indirimlerde çok konuşmamıştık. Bir yeri gelmişken onu söylemiş olayım. İstek listemi görmüyorsunuz çünkü giriş yapmadım. Çünkü ya benim hesabımda olan oyunlardan oyunları tekrar önermemesinden kaynaklı bize şimdi karşımıza çıkartacağı olan oyunları beraber bir görelim. Bir şey atlamayalım istediğim için bu şekilde başladım. Thymesia çok yakın zamanda çıkan bir oyun. Çok da iyi sayılabilecek bir oyun değil gibi yorumlar gördüm ben. Kendisi bir Souls-like oyun. Alternatif bir Souls-like arıyorsanız Thymesia'ya göz atabilirsiniz. 160 liraya düşmüş. %40 indirim kötü değil gibi duruyor ama işte 160 lira çok fazla gibi de gözükebilir. V-Rising arkadaşlar bu sene içerisinde çıkmış olan ve arkadaşlarınızla beraber oynadığınızda büyük de keyif de alabileceğiniz, çok da uygun fiyattan çıkmış olan, üzerine de %20 indirimde 26 liraya inmiş olan bir vampir oyunu. Co-op odaklı ama tek başınıza da oynayabiliyorsunuz. Biraz MMORPG ile pseudo MMORPG derlerdi bu tür arkadaşlar. Yalandan MMORPG. Yani öyle binlerce kişi bir yerde oynamıyorsunuz ama işte 10 kişi 20 kişi falan bir serverlarda oynuyorsunuz. Rust'lar vesaireler gibi. Beraber craft yapıyorsunuz. Diğer aynı serverda oynayan diğer oyunculara karşı kapışabiliyorsunuz vesaire vesaire. O yapıda bir oyun. Hani V-Rising'i muhakkak duymuşsunuzdur ama duymayanlar için gene böyle bir minik özetlemek istedim. Çünkü değerlendirilebilecek oyunlardan bir tanesi bu indirim döneminde. Hunt Showdown Battle Royale türüne birazcık daha anlam da katmaya çalışan ve oyunculara yapacak objektifler, görevler de veren, hem oyunculara karşı kapışırken hem de bir takım görevleri yerine getirmeye çalışan bir oyundu. Kendisi çıktığında bayağı böyle sıkıntılıydı vesaire ama zaman içerisinde çok iyi toparladılar. Resident Evil Village %25 indirimle 200 liraya düşmüş. Valla son çıkan Resident Evil oyunu için çok da şey sayılmaz. Çok da fazla sayılmaz. Ama yani yok ya artık arkadaşlar 200 lira çok fazlaymış gibi bakmak noktasını geçtik gibi geliyor artık bana ya. Çünkü az evvel söyledim yani 60 dolarlık oyunu 550 liradan satın diyorlar artık. Dolayısıyla çok yüksek sayılmayabilir. Resident Evil 2 Remake'i %70 indirimle 121 liraya düşmüş. %70 indirim kötü bir oran değil bildiğiniz üzere. 121 liraya düşmüş. Resident Evil 3 de aynı şekilde, remake'i en azından aynı şekilde %70 indirimle 121 liraya düşmüş. Resident Evil sevenler için belki de iyi bir fırsat olabilir. Dead by Daylight senelerdir oynanıyor, hala da oynanıyor. 4 kişinin bir kişiye karşı hayatta kalmaya çalıştığı bir multiplayer oyun. 40 liraya kadar düşmüş. Hala aktif bir oynayıcı kitlesi ve içerik üreten geliştirici kitlesi Geliştiricisi bulunuyor kendisinin. Hayatta kalma korku vesaire diye böyle bir türlere göre bakmaya başladık. GTFO 4 kişilik bir co-op aksiyon oyunu arıyorsanız biraz böyle Back 4 Blood ya da işte Left 4 Dead falan kafasında bir bakabilirsiniz. Birazcık fazlaymış. Keşke %25 değil de böyle bir %50 falan indirime girseymiş. Güzel olabilirmiş. Çünkü aldığınız zaman arkadaşlarınızla beraber almanız gerektiği için birazcık da fazla bir masraf olabilir. Project Zomboid senelerdir erken erişimde. Hala daha da erken erişimde ama bir yandan da 22 liraya alıp oynayabileceğiniz en güzel simülasyona da yakın olan zombili bir dünyada hayatta kalma oyunlarından bir tanesi kendisi. Burada açık dünya tarafında Elden Ring'de falan indirim yok ya. O ilginçmiş. Dying Light 2 %50 indirimle 200 liraya düşmüş. Haberiniz olsun. Çok yorum yapmak istemiyorum. Çünkü ne diyeceğim gerçekten hani kafa olarak kendimizi bu fiyatları da hazırlamamız gerekiyor. Çünkü belki son gelecek olan zamlardan vesaireden sonra ya da artık 1000 liradan 1200 liradan oyunların çıkmaya başladığı bir dönemde bu fiyatlar birazcık daha normalmiş gibi gözükmesi gerekirken gözükmeyebiliyor. Zihnin alışması kolay olmuyor arkadaşlar diyeyim ve %60 indirimle Days Gone'ı söyleyeyim. 131 liraya düşmüş. Açık dünya shooter oyunu arıyorsanız, third person shooter oyunu arıyorsanız ona kesinlikle göz atabilirsiniz. Evil West 550 liradan evet, satışa. Evet, şimdi direkt 60 dolar 550 lira. Muhtemelen oradan bakıp söylenmiş bir oyun. Önümüzdeki ay çıkacak. Evil West merak da ettiğim de bir oyundu bu arada benim ama ön sipariş döneminde bu fiyatlardan çıkmaya başladı. Dur ya dur, konumuz fiyatlar değil. Konumuz fiyatlar değil, indirimler. Control Ultimate Edition 62 liradan satılıyor. Gayet iyi de bir oyun. Eğer ki bu fiyattan satın alıp oynamak isterseniz ama epey bedavaya dağıtılmıştı Epic Games Store'dan falan. Belki hesabınızda vardır eğer ki her perşembe Epic Games Store'da dağıtılan bedava oyunları topluyorsanız. Dolayısıyla satın almadan evvel onu da bir kontrol etmenizi tavsiye ederim. Darkest Dungeon ilk oyun 6 liraya kadar düşmüş. Ancient Edition'ı vardır bir de bunun normal şartlarda. Ona da bakabilirsiniz doğrudan. Bütün ek paketleriyle beraber olanı. Kesinlikle tavsiye ederim. Darkest Dungeon epey de iyi de bir oyundur. Cult of the Lamb bu yıl çıkan oyunlardan biriydi. 160, yani uygun fiyattan çıkıp 160 liraya zamlanan oyunlardan bir tanesiydi. Oradan indirim almış olması falan filan. Hani çok da çekici göstermiyor bu fiyatı. Yapacak bir şey yok ama bir yandan da zam aldı ve o zam üzerinden indirime giriyor. Buna da yapacak bir şey yok. Evet, <laughs> indirim videosundan ziyade benim kendimi fiyatlara alıştırma videom gibi oldu ama kusura bakmayın artık arkadaşlar. Buradan sonrasında da baktığımızda hani yeni ve popüler diye mi arasam tüm ürünler mi? Çok satanlar üzerinden gidiyor sanırım. Mesela şöyle yapalım. Evet, çok satanlara baktığımızda genelde konuştuğumuz oyunlar yine burada gözüküyor. Ama Phasmophobia'yı tekrar konuşabiliriz. 4 kişi beraber. Bu çok da uygun fiyat. Arkadaşlarınızla beraber oynamak için iyi de bir oyundur. Hayaletli bir evde hayalet arıyorsunuz. Hayaletin türünü bulmaya çalışıyorsunuz falan. O öyle ilginç yapısı olan bir oyun. Ben kendim oynamadım ama Twitch'te çok oynandı bir dönem. Orada izlemişliğim de vardı. Korka korka izliyordum sevdiğim arkadaşlarım oynadığında vesaire de. Göz atabilirsiniz eğer ki böyle bir adrenalin seven bir arkadaş grubunuz varsa diyeyim. Ve Steam'le alakalı bu kadar ya. Çok da derinlemesine bakmayacağım. Bu sayfada ne varmış onlara bakıp geçmek istiyordum. Böyle yapalım. Bir de gelin Epic Games Store'da neler varmış onlara da bir göz atalım. Ama şeyi de unutmayın. 25 Ekim ve 1 Kasım arasında saat akşam 8'e kadar 1 Kasım'da devam edecek bir indirim bulunuyor Steam'de Cadılar Bayramı indirimi döneminde. Epic Games Store'un sayfasına girdiğinizde de doğrudan doğruya sizi 18 Ekim'de zaten başlamıştı. Biraz daha ben şeyi bekliyordum. Tekrar şuna gel, geçme. Steam'de başlamasını da bekliyordum indirimlerin bu videoyu da hazırlamak için. Zaten o esnada da işte bu Steam'in tavsiye edilen satış fiyatının güncellemesi haberi falan geldi. Onu da aslında konuşmak adına da iyi de oldu biraz. Yani. <laughs> Neyse, her şeyden evvel Epic Games Store'la alakalı şunu söylemek gerekiyor. Epic Games Store'un ünlü bir kupon mevzusu vardır. O kupon maalesef ki bu dönem yok. Belki sonbahar indiriminde ya da kış indiriminde gelme ihtimali yine var. Nasıl yapıp getirirler? Daha evvelki kuponlar eskisi kadar da cazip gelmemeye başlamıştı ama her halükarda şu anda üzerine konuşabileceğimiz bir kupon yok. Olduğu zaman o indirimlerle alakalı konuşurken yine konuşuruz. World War Z Aftermath %50 indirimle 35 liraya düşmüş. Göz atabilirsiniz. 4 kişilik co-op oyunlar sevenlerin yine dikkatini çekecek oyunlardan biridir. Dying Light 2 gene şeyle aynı durumda. İndirimsiz fiyatı burada 350 lirayken Steam'de indirimsiz fiyatı 400 lira gibi gözüküyordu. İşte böyle durumlar da var. Oyunların fiyatları zamlanıyor bir yandan. Yani güncelleniyor ama bazı dükkanlarda güncellenmiyor vesaire vesaire. Ama yani aldıkları indirim döneminde indirim oranına vesaireye bakılırsa ya burada da eşitleyecekler fiyatları ve aynı fiyattan satılmaya başlanacak ya da hakikaten Steam'e daha yüksek oranda indirime sokarak kıyak geçmiş olacaklar falan gibi bir durum var. Bunları da nasıl anlamlandırmamız gerektiğini inanın bilmiyorum arkadaşlar. Days Gone'ın da fiyatı yine şeyle aynı şekilde gözüküyordu. Steam'de aynı gözüküyordu. Back 4 Blood 100 liraya düşmüş ama Back 4 Blood'ı ben şahsen sizin Game Pass'ten oynamanızı tavsiye ederim. 4 arkadaşsanız hele ki çok daha uygun fiyata gelecektir. God of War'da %20'lik bir %20 oranında bir indirim var. 263 liraya düşmüş. Ragnarok'un çıkmaya başladığı şu dönemde PC oyuncusuysanız ve hani Ragnarok oynayamayacaksanız God of War oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ben de PC'ye geldiğinde bitirecek kadar oynadım ve inanılmaz da sevdim. Red Dead Redemption %50 indirimle 150 lira. Bunlar zaten klasik indirimlerdendir. Gene Grand Theft Auto 5 Premium Edition 85 liraya düşmüş durumda. Bu da daha önceki indirimlerde çok gördüğümüz oranda bir indirim. Bethesda oyunlarının alayını buraya dizmişler ki Bethesda oyunlarından demişken Fallout 3 şu anda bedava dağıtılıyor arkadaşlar Epic Games Store'da. Eğer hesabınıza eklemediyseniz eklemenizi tavsiye ederim. Bu Bethesda oyunlarının hemen hemen hepsinin, hatta burada gördüklerimizin hepsi sanıyorum ki Game Pass'te var. Dolayısıyla ayrı ayrı almak istemeyebilirsiniz. Ama illaki diyorsanız ki benim işte hani ben alayım benim olsun, her ay Game Pass ödemek, Game Pass'ten bir şey ödemek istemiyorum diyorsanız 53 lira Wolfenstein The New Order için çok kötü bir fiyat değil. Yeni bir oyun sayılmaz. Epey bir zamanda geçti aslında üzerinden ama Wolfenstein serisini çok da güzel diriltmişti. Güzel bir FPS oyunu olarak. Bana kalırsa hani Doom 2016 nasıl ki Doom serisini canlandırdıysa Wolfenstein da aynı kalitede bence canlandırdı Wolfenstein serisini, onu da söylemiş olalım yeri gelmişken. Control'le alakalı konuşmuştuk. Zaten fiyatlar ya aynı ya yakın. Yani 3-5 lira fark var gibi geldi ama şimdi tekrar bakıp şey yapmak istemiyorum. Kontrol etmekle uğraşmak istemiyorum. Siz videodan biliyorsunuz zaten benden daha iyi şu anda. Borderlands 3 80 liraya kadar inmiş %75 indirimle. Hiç fena değil. Hitman 3 120 liraya düşmüş %60 indirimle. Oran olarak çok iyi indirimler gibi gözüküyor. Ki yani gibi gözüküyor değil. Hani %60 indirim, %70 indirim, 75 indirim, bunlar iyi indirimler. İndirim oranları. Ama ya %60 inen bir oyunun 119 lira olması bana garip geliyor. Eskiden %60, %75 indirim falan görünce işte 30 lira, 40 lira falan olurdu oyunlar. Aşamıyorum arkadaşlar bazı şeyleri. Kusura bakmayın. Çok saçma oldu belki de. Sinir olduysanız bana kusuruma bakmayın. Fiyatlar böyle olmuş. Siz bana sinir olsanız çok mu diyelim, <laughs> geçelim.
Far Cry, ah bak gözümden kaçmış sanıyorum ki God of War'la ve Red Dead Redemption'ı konuşturup konuşup onu konuşmamışız. 107 liraya inmiş arkadaşlar. Ya Far Cry serisinde çok laf eden var. Her seferinde çok laf eden olmasına rağmen boş geçmiyorum kendisini. Çünkü Far Cry'ın önerdiği şey belli. En yeni çıkan versiyonu. Bu sizin ilginizi çekiyorsa 110 lira iyi bir fiyat olabilir. Ama bazen bu arada onu da geri gelmişken söylemek gerekiyor. Ubisoft'un kendi sitesinden almak daha iyi olabiliyor. Çünkü Ubisoft oyunlarını genel oynayan insanlardansanız Ubisoft hesabınızda gold birikebiliyor. O gold sayesinde atıyorum oyun 100 liraya düşmüşse bir %25 indirim daha ya da işte bir 30 lira daha 40 lira daha indirim üzerine koyabiliyorsunuz o goldlar sayesinde. Eğer ki gold'unuz vesaireniz yoksa buradan da alabilirsiniz bu fiyattan ya da Ubisoft'un kendi store'undan da indirimleri kovalayabilirsiniz. Ya kötü indirimler yok. Ben hani oyunsuz kaldım. İşte belli de bir bütçem var. O bütçede bir şeyler bulayım, oynayayım diyen bir insan için hani bulabilecekleri oyun vardı. Vardı ama herhalde birazcık zam dönemiyle aynı döneme gelmesinin de getirdiği bir şeyle beraber birazcık böyle bir şey geliyor ya. İnsanın da içindeki şevki öldürdükten sonra aynı heyecanla bakamıyor. Ama her halükarda biz sonbahar döneminde, sonbahar indirimi döneminde Kasım ayının sonunda gerçekleşecek bu arada sonbahar dönemi indirimleri de yine bir araya geleceğiz ve o zaman da belki daha iyi durumda konuşma fırsatımız olur diye de ümit ediyorum. O olmazsa şansımız bir de yılbaşı indirimlerinde ya da kış indirimlerinde, Aralık sonundaki indirimlerinde bir daha bir deneyeceğiz. Bakalım, enseyi karartmayın arkadaşlar. Benim de yani tadımız hepimizin kaçık bu tarz olaylardan ötürü. Çünkü hani ya hayat hepimizin hayatı zaten zor. Burada genelde oyunlar üzerinden ve oyun indirimlerinin üzerinden konuşuyoruz diye bazen bana kızanlar da oluyor. Derdim bu mu vesaire diye. Lan yani ne yapayım? Hani anlatabiliyor muyum? NTV'ye katılıp ekonomi mi yorumlayayım? Onu yapamadığım için kendi yaptığım iş üzerinden mümkün mertebe aslına bakarsanız o zor olan hayatlarımızdan kaçıp geldiğimiz yerde oyunlar üzerinden biraz böyle bir anlatmaya çalışıyorum vesaire falan ama nihayetinde bu tat kaçıklığı hepimizde var. Hayatlarımız zor. Oyun dünyası için, oyun oynamaya kaçmaya çalışanlar için de ekstra da bir yine o kaçış da zorlaşmış durumda. Derken ulan indirim konuşacağız diye gelip dertleşmeye dönüşen bir videoya dönüyor gibi oldu. Ama ya bu işte arkadaşlar Steam'de bunlar vardı, Epic'te bunlar vardı, indirimde durumlar bunlar. Önümüzdeki dönemlerde gelecek zamlarla alakalı gene zamanı gelince konuşacağız. Ben kendimi durduramıyorum. Burada artık durdurmam gerekiyor. Konuyu daha fazla da dağıtmayayım. İndirim dinlemeye geldik. Hayatımızı kararttın Orhun diyecek belki de ilk kez beni tanıyan insanlar. Umuyorum demezler. Bir başka videoda görüşürüz. Ben daha fazla uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Daha güzel indirimlerde, daha keyifli haberlerle buluşalım.